Arkadaşlar merhaba. Avgo Multimedya YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Land Rover bir araca dokuz inç tablet uygulaması gerçekleştirdik. Tüm direksiyon kumandaları aktif vaziyetinde çalışmaktadır. Özel bir tasarım işçilik gerçekleştirdik. Cihazımızın ana menüsünde navigasyon, Bluetooth'la müzik ve teyip dinleme, e, telefonla görüşme kısa yolumuz var. Application'lara ulaştığımız kısa yolumuz var. Temaya ulaştığımız kısa yolumuz var. Radyomuz var ve müzik kısa yollarımız var. Application'ın içerisine girdiğimizde cihazımızda YouTube, işte videoları izleyebileceğiniz dosya yöneticisi ve videonun kısa yolu. Onun dışında direksiyon kumanda ayarlarını yaptığımız bölümümüz. T-Link beş dediğimiz CarPlay veya Android Auto'ya ulaşma linkimiz var. Gene Play Store bu menünün içerisinde mevcut. Google Chrome'a da bu şekilde buradan internetimizi paylaştığımızda ulaşabiliyoruz. Bluetooth'ta az önce söylediğim gibi hem müzik dinleyebiliyoruz hem de telefonla görüşmemizi yapabiliyoruz telefonla eşleştikten sonrasında. Car Info bölümümüzde de aracımızın işte sıcaklık değerleri, yakıt değerleri, su sıcaklık değeri, batarya değerleri gibi değerlerini de buradan görebiliyoruz. Tema ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Equalizer'ımız var. Basit bir şekilde on iki kanallı, buradan ses ayarlarımızı yapabiliyoruz. Cihazımıza geri görüş kamerası entegre ettik. yüz seksen derece geniş açılı bir kamera uyguladık. Onda da bu şekilde geniş açıyla arka tarafta park imkanını sağlıyor. Orijinal park sensörü bu arabada mevcut. Park sensörlerimiz de çalışmakta ve sinyalimiz ötmekte. Cihazımızın ayarlar menüsüne baktığımızda müşterimin talep etmiş olduğu T üç versiyonunda bir cihaz taktık. About Device dediğimizde de dört gigabayt RAM'li otuz iki gigabayt hafızalı bir cihaz olduğunu görüyoruz. Ayrıntılı bilgi ve fiyat için sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz dokuz on sıfır birden şirketimize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi günler.